Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Alan Wake'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son bir tane adadaydık. Ada birden kayboldu. Kendimizi kaza yapmış halde bulduk. Şaşırtıcı bir durum. Ve Alice kayıp. Acaba nerede?
Among Alice's things was a book, The Creator's Dilemma, by a Dr. Emil Hartman.
Creator Dilemma.
Seeing the book brought back my fight with Alice. I didn't like it, and I didn't like the guy's smug face on the cover either.
Ben de sevmedim vallahi. Hop. Ceyran'a dikkat edeyim.
The gas station was my best bet. They'd have a phone I could use. It looked like a long hike through the forest to get there.
Benzin istasyonunda kullanabileceğim bir telefon almalı.
Damn.
Lan. Gitti güzel arabam. Gerçi ben zenginim ya, yazarım nasıl ünlü yazar. Bir sürü araba alırım. Sıkıntı yok da. Benim araba değildi zaten o. Alice'in arabası. <laughs>
Hello?
Hello.
Hello? Is someone there?
Kimse var mı orada lan? Bu ne lan? Sayfayı kim attı?
The loose sheets of paper were pages from a manuscript entitled Departure. That was the name I planned to use for the next novel I had never gotten started. I was named the author. I hadn't written it. I couldn't remember writing it. In the scene on the page, the hero was attacked by an axe murderer in the woods at night.
Ne? Baltalı bir katil tarafından gece kovalanacağız mı? Tövbe ya. Issız ormanlarda geziyoruz karanlıkta. Başımıza ne gelecek?
Anybody there? Please, I've been in an accident.
Bir kaza geçirdim lan, yardım edin bana. Nereye gitti o ya?
The lights up ahead were a good sign. Maybe I wouldn't have to hike all the way down to the gas station to find a phone.
Aa, çok kondisyonsuz kaldım ya. Koşamıyorum. Şuradan kurtulayım, ilk işim spora yazılmak olacak. <laughs> Uf ayağım.
Anybody there?
Kimse yok mu?
Please, I've been in an accident. Hey!
Kaza geçirdim.
Hey, you!
Fail
There's been an accident.
Kaza geçirdim lan.
I need help. Listen, I need to...
deposit.
Ne oluyor?
Cabins for rent in
Lan.
Oh, hell.
Baltalı katil.
Carl Stucky. Pleased to meet you. Non-refundable reservation deposit required.
Lan oğlum. Bak tipe bak.
Fair and square.
Adi hayalet. Ay. Adamı biçmiş. Cacik etmiş adamı biraz. Şimdi Kars'taki yapacağım ben sana. Şeyim de yok ki, silahım. Işığım da yok. Bu ne? Lan oğlum. Ya adi herif. Odunları ne ekiyorsun? Baba baba. Oğlum maymun musun? Niye tepelerde geziyorsun? Tövbe ya.
To arrive, you lose!
Shit.
Nasıl yandı lan? Kaç oğlum.
It's the
Kaç kaç. Ha. Ne oldu lan, göremiyor musun? Adi şerefsiz.
I had to figure a way out of this. Any second now, and Stucky would be knocking on the door with his axe like Nicholson in The Shining.
Aynen o baltayla kapıyı parçalar. Aha tabanca. Aha şimdi yandınız. Tabancam da var, ışığım da.
During your
Ha dur mermi. Al hemen.
trying,
Ha pil. Topla topla.
it's the latest thing. Incontestably
Oğlum nereden konuşuyorsun lan?
proven health benefits let you
Ha dur.
one
Hemen ara 911'i.
Yes.
Ara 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 ara.
you can see the sights and keep those cholesterol
Bright Falls Sheriff's Station. How may I?
Ya ama olmaz ki ya. Hattı kestim. Ne oluyor lan?
same.
Lan! Lan oğlum. Oğlum kapı kilitli. Atla aşağı atla. Lan atla aşağı. Ya adi herif. Baba baba. Evi aşağı attı ya. Şerefsiz. Kulübe mi ev mi işte. Ya bir de kapı kendi kendine açılıyor ya.
There were more of them.
Ha dur ışık. Lan oğlum. Gel gel. Mermi de olur.
My head pounded with the concussion.
Ya adam böyle vururlar.
I'd never fired a gun outside a shooting range, and now I just killed someone. Or something. There were no bodies. They just disappeared.
Koş koş.
If I was dreaming, it felt real enough to make me sick.
Elektrik var orada. Şuradan kapatacağız herhalde. Tamam kapandı.
The dark forest was the last place I wanted to go, but I had no choice. I had to get to the gas station.
Benzin istasyonuna varmamız lazım zaten de. Var mı lan başka artist? Şurada ne var?
Bu tarafta. Şu ceyrana dikkat et. Ne oluyor lan? Lan çık. Çık zihnimden. Cadı karı. Büyücü teyze.
What the hell was that?
Ne olabilir? Cadı karı girdi beynimize göre.
When I saw the river below, something uncoiled itself inside my head. I realized that I'd have to find a way across. I didn't even want to look at the water.
Niye la bakayım oğlum, ne olacak? Ya bakıyorum ha, bir şey olmaz. <laughs> Nereden gideceğiz? Buradan değil. Oradan geldik. Ha, şu taraf. Oo. Kaçma lan. Nereye kaçıyorsun? Yemedim mi? Her yere ışınlanıyor şerefsiz ya. İt mi?
Stucky was still out there, in the dark, stalking me.
Sensin la it. Yemek olan it mi diyor yoksa normal it mi dedim? Balta atıyorlar bir de ya. Mermi doldur. Doldur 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 doldur. Oğlum balta atmayın lan. Geber lan. Ne izi var lan burada? Bu tarafta bir şey yok herhalde. Oraya girmem. Kesin oraya girince bizi arada kıstıracaklar.
The staircase was broken. I had to make my way up some other way.
Merdiveni niye kırmışlar ya? Oğlum sen şuradan tırmanırsın ya.
I couldn't stay here.
Dur bakayım.
There had to be a way to get up there.
Tırmanırım lan buradan. Ya tırmanmıyor ya ben böyle iş. Aa dur. Bu ne?
There was no power. There was bound to be a generator somewhere at the logging site.
Elektrik yok diyor. Şurada bir şey yanıyor ama. Jeneratördür inşallah. Aynen jeneratör. Ne oluyor? Ya. Mermi fulle fulle fulle.
Fulle fulle. Geber lan. Şerefsiz. Tamamdır, orası açıldı. <clears throat> İyi, burada da ışık oldu. Gelemez şerefsiz hayretler. Bu ne? Oo, bu iyi oldu bak. Pompalı lazım olacak. Bu ne? He. He, küçüklerden yol yapacağız herhalde. Oradan geçeceğiz. Aynen. Böyle geçeriz ya. Buradan çık. Oradan. Lan yıkılma. Zıpla. İnşallah şurada mermi neyim vardır. Al var.
Well, I was just outside for a breath of fresh air, and what a night. I know most of you are probably in your beds by now, but
Ne lan? Kan izi var.
The gas station was closer now, its light welcoming in the darkness.
Paul makes the best dogs in the state.
Ne oluyor?
Belly Burster, no contest.
Nereden konuşuyorsun lan?
Monster is second best.
Gel erkek gibi karşımda konuş.
The famous dog is...
Şerefsiz. Uzaktan uzaktan konuşuyor. Ha, dur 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 dur. Ha ha, ne oldu lan? Gelin de gören buraya. Bak gene. Gene bir şeyler oluyor. Kaç kaç. Nereye gideceğiz? Bak. Ya, Baltacı Necmiler çıktı gene ortaya. Lan kaçın. Şerefsiz. Koş koş. Ah. Lan bırak. Ya.
Lan kaç kişisiniz? Lan nerede? Mermi doldur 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 doldur. Doldur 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 doldur. Bak balta atıyor. Geber lan. Öl lan. Ne oldu? Artistik yapıyordunuz. Şerefsizler. Oğlum nereye gideceğiz? Şurada ışık var. Oradan gelmedik zaten. Biz oradan geldik. Koş koş. Bak bak. Koş. Hadi gelin lan. Gelin ışığa. Yemez. Bak biz nereye gideceğiz ama ya. Bak bak. Koş koş. Koş lan. Ya nereye gideceğimiz belli değil ki. Ya ben öldür öldür bıktım. Siz gebermekten bıkmadınız ya. Mermi azaldı. Bir dakika ya biz. Heh, dur. Bu taraftan kesin. Koş koş. Koş lan. Üf, kondisyonum çok az. Lan oğlum arkamda mı? Bak geliyor. Aa diğer herifler. Lan ne oluyor? Dur lan bir dakika. Yukarıda bir şey var mı? Burada iz var. Ok var. Bu ne?
Eerie hand-painted graffiti was revealed by my flashlight.
Bu ne?
Someone had hidden a chest of supplies near it.
Aha. Çok güzel. İşaret fişeği buldum. İnşallah roket atar görevi görür. Göreceğiz şimdi. Lan. Bak bak bak. Bak adilere bak. Arkamdan mı geliyorsunuz lan? Gelin bakalım. Gel gel. Ne oldu oğlum? Ya adam böyle kızartırım. Şerefsizler.
Bir dakika hadi çabuk. Dur şunu. Yine geliyor şerefsizler. Koş koş. Ha mermi.
Changing us for what? For
Şuraya tırman tırman. Heh. Buraya gelemezler. Tırman şuraya. Ya yapacağın işi.
dangerous.
Bak ya. Oğlum şuraya bir tırmanamıyor ya. Neyse dur ya. Uh-oh. Kaç kaç. Kaç geri kaç geri. Oh no tabi.
The engine
Lan oğlum. Oğlum tek başına demiyor da arkadaşlarını mı çağırıyorsun lan? Müritlerini yolluyor bir de ya. 2 2 2 2 2 2 2. Ne oldu lan? Adam böyle pompalı uçururum.
is destroyed.
Mermi fulle, mermi fulle. Doldur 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 doldur. Biri flashlik yapıyor.
A professional!
Lan flashlik yapma. Çabuk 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 çabuk. Gel lan. Gel gel. Lan oğlum. Şerefsiz. Mermi fulle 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 fulle. Kaçma kaçma, nereye kaçıyorsun? Bak bak jet gibi koşuyor şerefsiz. Lan geliyor. Lan neredesin? Baba baba. Flash gibi koşuyor şerefsiz. Oğlum neredesin? Aha. Ya adi herif. Baba baba. Ya. Doldur şunu, doldur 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 doldur. Lan geliyor. Mer al bunu. Geber lan. Beriymiş.
Stucky's body vanished, leaving behind only a lifetime of nightmares to come, assuming I'd reached the lights at the gas station alive.
Beri miydi? Yok, Stark. Ah. Öldürdüm hepsini. Lan şunun altından geçmeyeyim, üstümüze atarlar bir de. Kapı. Ah şurada. Açıl lan kapı. Açıl susam açıl.
Koş koş.
I recognized the parade float I had seen in Bright Falls when I first arrived with Alice.
Bu ne lan? Hah, geyik. Oh, sonunda vardım benzinliğe.
After the insanity I had just experienced in the darkness, the lights of the gas station felt comforting.
Aa, içim rahatladı burada.
At least for a moment, the sane world reasserted itself. The garage was a mess. It looked like someone had trashed the place, or that there'd been some kind of fight.
Darmadağınık garaj oğlum. Hiç.
All right.
Buranın sahibi yok mu? Ne oluyor?
I'll keep writing.
Ha.
Outside, there's only darkness. Outside the cabin, outside the story, there's only darkness. I can feel her presence in the dark.
Burada niye kimse yok?
Just now, I could smell her perfume in the room.
Ha, telefon.
I'll reach her. I'll fix it up. I'll bring her back.
Bright Falls Sheriff Station.
The story.
Heh. Hele şükür ulaştım. Şerif.
Oh, thank God, Sheriff.
Oğlum olanları da anlatamam ki Şerif'e şimdi.
Sheriff Sarah Breaker, you are...
I'm Alan Wake, but listen, I was in a car crash. My wife, Alice, she's missing.
Calm down, Mr. Wake.
We were staying in a cabin on the island, on Cauldron Lake.
Nasıl sakin olabilirim sence?
There's no island on Cauldron Lake, not since the big eruption in the 70s.
Please, I can take you there, okay?
You look like you've taken a pretty bad knock to the head.
Başıma çok kötü darbe aldım. Ah.
Are you okay?
Listen.
We'll figure this out. Please get in the car. We'll swing by the lake and then we'll go to the station, okay?
Olur olur.
Mr. Wake, have you seen Stucky, the guy who owns this place?
No.
I realized I couldn't tell her what had happened in the forest.
Az önce öldürdüm ama söylemeyeceğim sana onu.
She wouldn't have believed me. And then she wouldn't have helped me with Alice.
Akıl hastanesine kapatırsınız yoksa beni. Oha. Nasıl ya? Şaka mı bu? New York şehri. 3 yıl önce.
Honey, I'm home.
Back here, sweetie. How was it?
Worst weather I've ever seen.
You should put some coffee on. It'll warm you up.
Evet arkadaşlar, bölümü de burada noktalayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olarak desteklerinizi sağlayabilirsiniz. Sonraki videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.